Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Bu Gökbey uçuyor yine arkadaşlar. Ona dedim bir şeyler yapabilecek mi bakalım da. Hiç konuşasım da yok aslında da. Gökbey'i bir attık uçsun diye. Bakalım bir şeyler yapacak mı? Dişisi nerede? Şaşkın ördek buradan geldi. Nasıl ya, ne yaptığını da anlamadım arkadaşlar. O da bilmiyor zaten ne yaptığını da heyecandan. Şuradan geldi vallahi buraya kadar, buradan sonra sefer yapmaya başladı ama. Gökbey bu işte ya. Bu Gökbey arkadaşlar, ne yapacaksın, ne yapsa yeri. Benim en çok sevdiğim kuşlarından biri bu arkadaşlar, Gökbey. Çünkü neden o? Karakterli bir kuş. Laf dinliyor, söz dinliyor. Hiçbir şey yapmasa bile bana burada yavruları buraya indirse, buradan havadan yere, yerden havaya kaldırsa indirse bana yeter. O yavruları buraya indirse yeter arkadaşlar. Ya arkadaş sen niye giriyorsun buraya? Çıksana şuradan ya. Çık arkadaş ya. Çık ya. Yavruyu öldürecek arkadaşlar. Çıkıyor Gökbey'in yuvasına. Ya gidin o tarafa be. Gidin o tarafa. Gelecek mi bakalım? Gökbey ne yapacaksın Gökbey? Ne yapacaksın belli. Sana ne diyor bana? El sallıyor geçerken. Ha, alakargayı görürse bakın karşıda alakarga var arkadaşlar. Bunlar alakarga gitti. Öbür tarafa indi. Bunlar sürekli buradalar arkadaşlar. Eskiden kışın gelip gidiyorlardı. Şimdi yazın da kalıyorlar. Anlamadım. Takkalları var bunların. Arka tepeleri. Bakın karşıya geldi şimdi.
Bakın ben kuş uçuracağım zaman geliyor. Bakın şeyde. Uydu antenin üstünde. Buğday da yemez sanırım bunlar ama bilmiyorum. Otçul mu, etçil mi? Çıldırıyor bizim kuşlar, çıkacağız diye ama açmayacağım onları arkadaşlar bugün. Gökbey uçsun da uçabildiği kadar açacağım, yem koyacağım önlerine, çıkmasınlar dışarı. Valla Gökbey de maşallah ne uç, uçuyor maşallah bugün be. Video çekmesem var ya yirmi kere sefer yapar arkadaşlar. Video çektiğim zaman gelmiyor işte. Ya Allah, şaşkın Gökbey. Bunun dişisi nerede? Dişisini göremiyorum. Yavruyu bırakıp neye gidiyor sağa sola? Vallahi öyle bir atladı ki arkadaşlar maşallah. Dedim düşüyor tepeme ama şuradan geliyor arkadaşlar. Hepsi bugün bugün kuşların bugün, bugün bu diğer uçurduğum kuşlar da aynı herhalde diyorum. Bugün bu taraftan kabul günü bunlar. <laughs> Hadi gel, hadi gel, gel, gel. Aferin lan Gökbey. Maşallah. La kuvvete illa billah. Vallahi öyle virajı döner gibi yaptı. Böyle bir geldi arkadaşlar. Buradan böyle yukarı doğru işte. Aferin lan Gökbey. Gel gel dedim, geldi, duydu beni. Ya baba beyaz git işte o tarafa git şimdi. Sen kalkarsan yatsı namazında inersin, başımıza iş alırız. Oh, havada gidene bakın arkadaşlar. Jet midir nedir? Bütün kuşlar öyle onlara bakıyor, bu dört kuşlar. Bakın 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 kafalara bakın. Gökbey görürse, görürse korkar onu. Hadi oğlum Gökbey. Sana boş kuş diyorlar Gökbey. Ne dersin bu konuda? Yap bir iki sefer de boş olmadığını göster insanlara.
Güzel güzel olacak olacak. Gökbey de olacak. Diğerleri de olacak. Hepsi olacak. Kanında var bunların arkadaşlar. Kanında. Bunlar karakterli kuş. Kanları düzgün. Ataları düzgün. Ataları benim elimde işte, bu Gökbey'in babası bu yerdeki. Anası da içeride yumurtada yatıyor. Beyazların zaten ön perçemlerin ana baba bunlar. Şuradaki erkekle şuradaki dişi ön perçem. Bu nerede yapıyor bakın, sefer yapıyor arkadaşlar. Göğe sefer yapıyor. İnecek o. Şaşırdı. Şaşkalos. Gidecek diyorum ama gidiyor yine uçuyor maşallah. Yükseliyor. Gel buraya be. Hadi be. Gel buraya be. Yapacaksan yap düzgün bir şeyler. Şaşırtma bizi de. Kızım ne oluyor sana, ne oluyor kızım? Bakın işte böyle bir kuş oldu mu? Beni nasıl sinir ediyor biliyor musun hedefte? Hedefte böyle kuş oldu mu? Çıldırtıyor beni. Sen niye çıkıyorsun? Hayır, neden çıkıyorsun sen? Neden? Sen neden çıkıyorsun? Ne oldu? Şaşkın. Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Hadi Gökbey yap bir iki sefer de indireyim seni. Ya onlar da çıldırdılar bugün yani, kudurdular yani, kudurdular. Vakit geldi ya arkadaşlar. Her, her gün açtığım saat geldi onların saati. beş on dakika önce, beş on dakika sonra şimdi çıldırıyorlar. Deminden beri sesleri çıkmıyordu be.
Geldi Gökbey. İnecek mi? Aferin Gökbey. Maşallah la kuvvete illa billah. Yapıyor bir şeyler be. Çılgın Gökbey'im benim. Çılgın kuş Gökbey. <laughs> Rahat mı değil valla. yirmi beş otuz dakika yakındır uçuyor, yirmi beş dakikadır. Aferin sana be, ne, ne gittim be. Ne, ne gittim be Gökbey. Yalnız arkadaşlar inanın ayakta duramıyorum ha. Ayakta zor duruyorum. Ne oluyor babam abi? Ne oluyor babam abi? Yok arkadaş yok. Aklınızda olsun. Hareketli kuş çıkarmayacaksınız şeye. Ne onun adı? Hedefe. <laughs> Hareketli olmayacak kuş. Kanat kuyruk makaslı olacak. Ne bileyim komple makaslı kanatları makaslı olacak. Arkadaş ya. Teke kuş uçuruyorsun. Bir hareket yapıyor kuşu şaşırttırıyor. Dişi in aşağıya. He? Bunlara biraz yem atayım bari ya. Bak. Ah be. Kuşu çekemedik be. Vallahi arkadaşlar beş metreye kadar çıktı be. Bak. Bak şu şu şu. Bak. Bak görüyor musunuz? Yem atarım hareket yapar ya. Yem atarım hareket yapar arkadaş. Yem atıyorum işte ya. Beyin son demler arkadaşlar. Allah cezanı vermesin. Vermesin. Öldürecek yavruyu. Öldürecek yavruyu. Yavruyu öldürecek ya. Hayret bir şey ya.
Hay Allah senin cezanı vermesin be. Hay Allah senin cezanı vermesin be. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Uç, uçmak, uçmakla işi yok ha. Uçmakla işi yok. Güzelim kuşu şaşırtacak şimdi. Kim o kalktı uçtu gitti ya? Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Hani uçmakla da işi yok ha. Atacak sağa sola. Bak şimdi karşıya atacak. Atmadı. Ya çarpacak. Aldı bak şimdi Gökbey'i de uçuma verdirdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben indirmesini bilirim onu ya. İnecek ya. İnecek gider sağa sola konar. Ne konarsın sağa sola? Zaten Gökbey'i anca alıştırdık uçuma. Vallahi hangi kuşsa onu makaslayacağım ha. Allah Allah. En sevmediğim hareketler. En. Ya buraya ineceksin ya çıkmayacaksın. Kuş beyinli kuş. İn. Ha niye kalktın sen anlamadım ya. Yavru besleyen dişi.
Öyle ağzından yavru besleyen düşüyor ya. Vallahi video da yirmi dakikaya gidiyor ha. Bak arkadaş yine çıkmış yukarıya. Ya bu kuş var ya beni çıldırtıyor amına koyayım. Çıldırtıyor beni. Hadi git oraya. Çıldırtıyor beni arkadaş ya. Aferin Gökbey, hayatın kaymış senin, bir şeyden kaçıyor arkadaşlar bu. Öyle bir hızlı indi ki. Allah Allah. Çok hızlı indin Gökbey. Bir şey mi var havada? Bunları da açayım da arkadaşlar. Zaten fazla tutmayacağım. Fazla tutmayacağım havada. Çünkü iftar saati de geliyor yavaş yavaş. Ha yine uçan uçtu da. <coughs> Vallahi ben ellemedim arkadaşlar. Kıyımı kalktı. Kimse o. Ne Alparslanmış o ya. Yani ben ellemedim. Kendi kendine bir şeyler yaptı. Bakın bu iki tanesi yükseldi. İftar vakti de geliyor. Bu da yumurtaya kovalıyor. Bak bak. Bak şimdi bu da bunu yumurtaya kovalıyor. Bu pembe boncuklu erkek bunu yumurtaya kovalıyor. Bunlar havada. Görünüyor mu bilmiyorum. Bunlar yükseldi. Bu, bu bir tanesi alçak da öbürsü yükselmiş yok. Kimse o. Devam et. Bekleme yapma ticari. Devam et.
Geçen gün bir tanesi şuradaki bacaya çarptı arkadaşlar. Ya anlayamadım, şu baca var ya, oradaki bacaya çarptı. Sonra geldi Allah'tan da. Haydi oğlum. O kovalıyor dişi işini yumurtaya. Erkek çok neşeli. Şimdi iki tane kaldı. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İftar vakti geliyor. Ben bunları toparlayayım arkadaşlar.